Evet, geldik en çok merak ettiğiniz o Poco'nun muhteşem telefonuna. Muhteşem diyorum çünkü teknolojik açıdan bizim 4500 liraya alabileceğimiz uygun fiyatlı telefonlar arasında dostlar. Şimdi POCO X3 GT'yi şuradan bir alayım şöyle. Ben bu telefonu kutusundan çıkardığım andan itibaren gerçekten tasarımına bayıldım dostlar. 3 farklı renk seçeneğiyle geliyordu ve mavi rengi çok sevdiğim için bana hitap etti. Şimdi ben ne yapacağım? Bu telefonla bir gün geçireceğim. Aslında ben o bir günü geçirdim ve size şu anda aldığım bütün notları, bütün deneyimleri anlatmak için ShiftDelete.Net masasında oturuyorum dostlar. Bu telefon hakkında kesinlikle şeffaf yorumlarım olacak. Çünkü biz teknoloji editörleri olarak bütün telefonları deneyimleyebiliyoruz. Ofisimize gelen herhangi bir teknolojik ürünü alıp kullanıyoruz ve siz belki de bunları elde etmek için oldukça çaba sarf ediyorsunuz ve iyi yanları, kötü yanlarını bilmek kesinlikle en doğal hakkınız dostlar. Bu videoda sizlerle beraber POCO X3 GT derinlemesine anlatacağım. Bir günde neler yaşadım, bunların hepsini bu videoda konuşacağız. Şimdi hazırsanız başlayalım dostlar. Şimdi dostlar sabah 9'da ofise geldim. Dedim ki POCO X3 GT'yi alacağım, kullanacağım. Çünkü yorumlarda çok görüyordum. Şarjımı aldım. 67 wattlık hızlı şarjı, 5000 mAh'lik bir bataryayı doldurdum dostlar. Ve bu tam 40 dakika sürdü. Yani yarım saatten bir tık fazla bir sürede şarjım %0'dan %100 konumuna ulaşıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Batarya kısmında gerçekten çok öne çıkıyor. Aldım, 10.30 gibi dışarı çıktım. 11.30'da Kadıköy sahildeydim arkadaşlar. Berkay'a dedim ki gel birazcık limonata içelim. Sana bir limonata ısmarlayayım. Oturduk, oyun oynamaya başladım. WhatsApp'a girdim, Netflix'e girdim. PUBG Mobile zaten aşırı seviyorum, bilenleriniz vardır. PUBG Mobile'i 1-1,5 saat oynadım. Bakın arkadaşlar 11.30'da oturdum. Saat 1'e kadar aralıksız böyle PUBG oynadım, Call of Duty oynadım vesaire vesaire. Benim için gerçekten çok iyiydi. Saat 1.30-2'ye doğru kalktım. Şimdi diyeceksiniz ki şarjın ne kadar kaldı? %100'den %92'ye düştü dostlar ya. Yani arada kaç saat var Mert? 11.30'dan 1.30'a kadar 2 saatte %8 düşmüş. Gerçekten batarya konusunda inanılmaz. Zaten biz günümüzdeki telefonların, uygun fiyatlı telefonların 5000 mAh üstü gelmesini istiyoruz. Şimdi ekran konusunda nasıl derseniz bu telefonun ekranı gerçekten çok iyi. Hem oyuncuların hem de günlük hayatta telefonu gün ışığında fazla kullananlar için gerçekten ideal bir seçim olabilir. Ama şurada bir sıkıntımız var. Nedir o? POCO X3 GT IPS bir ekranla geliyor. Şimdi ben IPS AMOLED ekran karşılaştırması yaptığım zaman burası gerçekten çok önemli. AMOLED ekranlarda her piksel tek tek aydınlatıldığı için siz siyahı tam siyah, mavi tam mavi, Yani tüm renkleri çok canlı olarak görebiliyorsunuz. Ama IPS bir ekranda siyahlar bazen griye dönebiliyor. Yani çok net bir görüntü ortaya çıkmıyor dostlar. Onu belirteyim. Ama IPS ekran teknolojisi de o kadar gelişti ki artık, yani AMOLED'le IPS'i yan yana koyduğunuzda tamam fark var ama o kadar da bir fark yok dostlar. Yani bunu kafanıza takacak türde bir sorun olmadığını belirtmek istiyorum. Şimdi ekran tarafında 120 Hz'lik ekran tazeleme oranımız, 1080'e 2400'lük Full HD Plus bir ekran bizleri karşılıyor. Ve bunun yanında az önce dedim ya, gün ışığında muazzam bir değer var diye, 450 nit bir parlaklık sunuyor ki bu da gerçekten ideal bir değer arkadaşlar. Ayrıca ekran koruması tarafında gerçekten çok gelişmiş bir teknoloji var. Nedir bu? Corning Gorilla Glass Victus arkadaşlar. Bu teknolojiyle birlikte ekranınız çok iyi derecede korunuyor. Ayrıca şunu da belirteyim. Tüm Xiaomi ve Poco cihazlar, neden Xiaomi dedim? Çünkü hala MIUI arayüzünü kullanıyorlar Poco telefonlar. Fabrika çıkışlı Poco ve Xiaomi telefonlarda bir katman bulunuyor ekranın üstünde. Nedir bu? Aslında bir koruyucu jelatin diyebiliriz. Bu çizilmelere karşı, hafif düşmelere karşı dayanıklı ve ben Beşiktaş'tan Kadıköy'e geçerken arkadaşlar telefonu vapurda düşürdüm. Telefon nasıl düştü derseniz şu şekilde düştü dostlar. Tam yani arka kapağa doğru düştü ve bir şey olduğundan şüphelendim. Hemen şöyle güneşe doğru tuttum. Çünkü güneş vurunca böyle çizilmeleri vesaire daha iyi anlayabiliyoruz ya. Baktım hiçbir şey yok. Zaten koruma ön tarafta arkadaşlar. Ben sadece arka kapağın da güzel bir şekilde korunduğunu belirtmek istiyorum. Farklı renk açılarına, farklı renk tonlarına bürünüyor ki bence Xiaomi ve Poco arka kapak tasarımlarında gerçekten iyi iş çıkarıyor diyebilirim. Bir de 86'lık bir ekran gövde oranı var. Biz oyuncular olarak %86, 87, tabi gönlümüz %90-91 daha fazlasını istiyor ama bunlar genellikle en üst amiral gemisi cihazlarda oluyor. Bizim ekran gövde oranımız 86, ideal, çerçeveler gözünüze fazla gözükmüyor. Şimdi POCO X3 GT'yi aldınız, eve geldiniz, tasarıma baktınız, 3.5 mm'lik jack girişi yok. Neden yok? Çünkü artık çoğu cihazda bu 3.5 mm jack girişini kaldırdılar. Bunun yerine kutudan çıkan dönüştürücü aparatıyla birlikte kablolu kulaklıkta kullanabiliyorsunuz. Şimdi alt tarafta bir Type-C girişimiz. Bu Type-C girişiyle birlikte 67 Watt hızlı bir şarj aletini de kutudan alabiliyorsunuz. Daha sonrasında stereo hoparlör. Burası gerçekten çok önemli. Dolby Atmos destekli çift kanallı bir stereo hoparlörümüz bulunmakta. Benim bu konuda bir gün boyunca yaşadığım ses deneyimi gerçekten çok iyiydi. Ayrıca ses demişken biliyorsunuz Xiaomi ve Poco telefonlarda bir ahize sıkıntısı vardı. Yakınlık sensörü. Bunu bir gün boyunca kullandığım süre zarfında hiçbir şekilde yaşamadım dostlar. Onun bilgisini vereyim. Zaten geçtiğimiz günlerde Xiaomi bununla ilgili bir çalışma yapmıştı ve sanırım güvenlik güncellemeleriyle birlikte bu sorunu kaldırdığını düşünüyorum. Ben yaşamadım dostlar. Şimdi parmak izi okuyucusunu belki merak edeceksiniz arkadaşlar. Ben parmak izi okuyucusu hakkında kesinlikle kötü bir yorum yapamam. Çünkü güç tuşunun üzerinde bulunan parmak izi okuyucusu gerçekten çok stabil ve hızlı şekilde çalışıyor. Hatta elimi böyle bir ara ıslattım. Hafif ıslaklık ama çok da bir ıslaklık yoktu. Çalışıyor mu diye baktım.
Normal kuru halinden biraz daha geç açılsa da yine tatmin edecek düzeyde parmak izi okuyucusu bulunmakta. Ön tarafa baktığımızda yine ekran gövde oranının fazla olmadığını söylemiştim ve burada bir adet delik çentiğimiz bulunmakta. Aslında şunu söylemek istiyorum. Bence delik çentiklerin, okey delik çentik olabilir ama delik çentikler solda olsa daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu benim kendi kişisel görüşüm arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğenerek de kanalımıza destek olabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Tasarım konusu gerçekten çok iyiydi. Çünkü tasarımla birlikte bu cihazın ana kamerası da gerçekten müthiş. Arka kısma baktığımızda 64 megapiksellik bir ana kamerayla geliyor ve bu kameraların çıkıntısı hiç fazla değil arkadaşlar. Onu tatmin edeyim. Mi 10T Pro modelini kullanmıştım. Hatırlarsanız arka kamera çıkıntısı bayağı fazlaydı ve bu beni biraz üzüyordu. Eğer ki bu telefonu alacaksanız arka kamera çıkıntısına birazcık dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 64 megapiksel ana kamera, 8 megapiksel ultra geniş açı ve 2 megapiksellik makro sensörümüz bizleri karşılıyor. Diyeceksiniz ki fotoğraf ve video konusunda nasıl? Dilerseniz önce fotoğraflara bakalım, daha sonrasında çektiğimiz videolara göz atalım dostlar.
Sevgili arkadaşlar, şu anda çekimin ortasındayız. POCO X3 GT ile bir gün geçiyoruz ve Berkay şu anda beni çekiyor. Ben de size deneyimlerimi aktarmaya devam ediyorum. Bu da ön kamerada 1080'e 30 FPS video kaydı aldığımız bir çekim arkadaşlar. Yani Poco ve Xiaomi tarafında şunu söylemeden geçemeyeceğim. Artık 1080'e 60 FPS, 4K 60 FPS ön çekimlerin olması gerektiğini düşünüyorum. Video konusunda tabii ki de ön yargılarım var. Nedir bu? Ön kamera 1080'e 30 FPS çekiyor arkadaşlar. Yani artık Xiaomi ve Poco üreticileri lütfen 1080'e 60'ı getirin. 4K'ya 30 getirseniz de olur. Bazı telefonlar ön kamerada 4K 60 FPS çekiyor. Artık 2021'deyiz. 2020'ye giriyoruz. Lütfen yani. Artık ön kamerada da kaliteli çekimler yapmak istiyoruz. Arka tarafta 4K 30 FPS. Ya 4500-5000 lira veriyorum. Ben güzel bir video çekmek istiyorum. 60 FPS olsun. Biraz daha akıcılık istiyorum. Ama 4K 30 FPS var. Bu da beni üzen taraflardan bir tanesi oldu dostlar. Bunun yanında kamerada bulunan farklı yazılımlar desteği sayesinde güzel deneyimler yaşıyorsunuz aslında. Mesela nedir bu? Pro Timelapse. Bunun yanında Vlog modu gibi, yine 64 megapiksel modu gibi, gece modu, yüzünüzü değiştiren filtreler, değişik değişik modlarla birlikte yazılımsal olarak gerçekten kamera konusunda iyi olduğunu söyleyebilirim. Kamera konusunda iyi, güzel fotoğraflar elde edebiliyorsunuz ama tarafsız bir yorum yapmak gerekirse aman aman da bir fotoğraf çekimi deneyimi yaşamıyorsunuz dostlar. Yani bu fotoğraf çok iyi, mükemmel olmuş, gerçekten şahane diyebileceğiniz fotoğraflar çekmeniz için zaten bir fotoğrafçı veya çok güzel efektif görseller yakalamanız gerekiyor. Ama normal günlük hayatta çekmek istediğiniz görseli çektiğiniz zaman tabii ki de gözünüze güzel geliyor. Çünkü kamera sensörümüz iyi çalışıyor. Saat 1.30'da Berkay'la birlikte Beşiktaş'tan çıktık, ofise doğru geldik. Ben normalde iPhone kullanıyorum arkadaşlar. Ama bir gün geçireceğimiz için dedim ki akşama kadar kesinlikle kullanacağım arkadaşlar. Çünkü ben Android telefon kullanmayı seven bir insanım. Sizlere de anlatmak için POCO X3 GT ile saat 3-4 gibi oturdum. Biraz daha oyun oynamaya başladım. Şimdi yukarıda mesela Hakkı abi var ofiste. Dedim ki abi POCO X3 GT ile video çekiyorum. Bana birazcık müsaade et. O da tamam dedi. Aslında güzel deneyimler yaşıyorsunuz. Yani hem batarya konusunda hem de ekran konusunda sizi tatmin edecek düzeyde bir cihaz POCO X3 GT. Şimdi şarjı merak ediyorsunuz. Zaten bu videonun ana konusu bence batarya kısmı olmalı arkadaşlar. Çünkü 67 wattlık bir şarj adaptörüyle birlikte 5000 mAh'i doldurmak 40 dakika sürüyor. Bu gerçekten çok iyi. Saat 3'ten 4'e kadar bir saat daha PUBG Mobile oynadım. Tabii ben %92 ile Beşiktaş'tan döndüğümde saat 4'e kadar %5, %6'da kaybetmiştim. Şarjım %87 konumundaydı. Saat 3'te aldım, 4'e kadar PUBG oynadım.
%7 şarjım gitti dostlar. Yani %80 11.30'dan öğlen 4'e kadar şarjımız kaç gitti? %20 gitti. Gerçekten çok iyi. Hani bunların notunu aldım. Şu an hepsi karşımda duruyor. Kesinlikle bu konuda şeffaf konuşuyorum ve POCO X3 GT'nin bataryası inanılmaz derecede güzel arkadaşlar. Ne yaptım 4'ten sonra? WhatsApp'ta dolaştım, Instagram'da dolaştım. Gün içerisinde de Instagram'da dolaştım. Bunu söylememiştim az önce. Çünkü Instagram önemli bir yer arkadaşlar. Yani mesajlarımız, fotoğraflar, arkadaşlarımız paylaşım yapıyor vesaire. Birilerini stalkluyoruz. Güzel bir platform ve Instagram'da çok zaman geçirdim arkadaşlar. İnanılmaz derecede. Bunun yanında Facebook, Twitter ve YouTube olarak bütün sosyal medya platformlarını kullandım. Şimdi gelelim sadede. Akşam 7. Normalde 6'da çıkıyoruz ofisten. Dedim ki bir saat daha kalayım. En azından insanların işten çıkacağı saate bir denk getireyim. Tabi bu süre zarfında X3 GT ile sürekli haşır neşirim. Arkadaşlar şarjım şu anda bakıyorum akşam üzeri 7 gibi. Şarjım %55 kaldı. Ya bu gerçekten muazzam bir şey. Bir günü tamamen çıkarıyorsunuz. Hatta şunu söyleyebilirim. Biz 11.30'da başlamıştık. Siz 9'da başlasanız %55 değil de belki %50, %45 kalacaktı ki ben zaten Wi-Fi'de bağlı değildim. Mobil veriyi kullandığım için de bu hem bataryayı etkiledi hem de benim kullanımımı etkiledi. Çünkü Wi-Fi'de biliyorsunuz batarya daha az tüketiliyor. Bu şekilde dostlar. Umarım POCO X3 GT almanız konusunda, aklınızdaki düşünceler konusunda bütün soru işaretlerinizi yanıtlamışımdır. POCO X3 GT ilk başta çıktığında 5000 küsür bandına satılırken şu anda 28 GB'lık depolama alanı bulunan versiyonu 4500 liraya alabilirsiniz. Gönül isterdi ki 4000 liranın altında olsun ama yapacak bir şey yok. Fiyatları biz belirlemiyoruz. Bu arada depolama demişken depolama kısmında da gerçekten çok iyi. UFS 3.1 teknolojisini kullanıyor. Bunu da bu araya sıkıştırdıktan sonra ben bu videoyu burada kapatıyorum dostlar. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Videoyu beğenmeyi zaten unutmayın. Bir sonraki inceleme videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.